Oldu. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sabah izliyorsanız günaydın. Akşam izliyorsanız hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün neler yapacağız? <clears throat> Bugün köpeklerin iç parazitlerini atacağım. Bunu 3 ayda bir, 6 ayda bir yapmamız gerekiyor. Çünkü iç parazit her hayvanda çok önemli. İç parazit aslında çok basit. Sadece hap. Normalde bir şeyin içerisine koyup hayvanlara verdiğim zaman da yiyorlar ama işte bugün yalın içerisine katacağım, çanaklarına. Bakalım inşallah çıkarmadan yerler.
Tamam mı?
Az daha ver. Poyraz oğlum geldin mi? Tavukla yapmayın. Bunlar sizin değil ki. Su istiyorum az daha.
Hap yiyeceksiniz. Şşt, hayır. Bekle. Hayır. Aslan. Hayır. Çıkın, çık. Çık. Çıkın. Sıpalar sizi. Şimdi çıkardığımız haplardan her çanağa iki tane atıyoruz. Dur. Gel. Dur. Poyraz dur. Gel gel. Hadi. İsimleri Poyraz, Atsız, Kiraz, Karabaş, Akşam, Cankız, Aslan. Burada da zarlar var. Buna Hasan bir isim koydu ama unuttum ismini. Bilmiyorum. Benekli ya da mercimek. Erkek zar. <laughs> O da çaklıt. Şurada da pamuk var. Ondan sonra bir tane böke var karşıda. Bir de diğer erkek köpek var büyük.
Kıracaktım da kıramadım. Gel. Benekli. Kızım sen niye oraya yumurtluyorsun? Bu yer senin yumurtan orada. Gel. Çok güzel takıldın. Tebrik ederim. Kız bu nasıl takılmış? Şu, dur bir oğlum. Nereye takılmış anlamadım ki. Heh. Gel. Çanak götürmemişim sana ya. Bakalım. Yanaklım benim. Seni gölgeye bağladım. Şu üst tarafı gölge. Burada kal. Yine. Kızım. Senin bir karnın gebelek gibi olmuş. Değil mi? Hamile. Bana da öyle geldi. Biz bunu bağladık. Kızana geldiği zaman ama gece boşanmış zincirden. Tasmayı çıkarmış kafadan. Ondan sonra Poyraz da o akşam boştu. Poyraz da eşleşmiş olabilir. Eğer öyle olduysa güzel yavrular olur. Çünkü Poyraz'ın tüyü, siyahlığı, karakteri, boyu, posu her şey çok güzel. Şimdi tüylerini atma aşamasında olduğu için biraz şey olmuş ama çok güzel bir hayvan. Bakalım nasıl olacak. Eğer hamileyse inşallah Poyraz'dandır. Bu da atsızın kardeşi.
Kızlar. Ay elime diken battı. Ay, diken çok kötü varmış bunda ya. Benim güzel kızlarım. Marulum benim kıvırcığım. Özellikler geçen sene buzağları. İlkbaharda yaza doğru meraya çıkacak hepsi inşallah. Damızlık olarak bıraktık bunları. Her cinsten var. Şu en sondakinin annesi mantafon, babası simental. Ama böyle mantafona daha çok benziyor. Bu beyaz kızımız, annesi alaca, kendisi böyle kar beyazı. Bu kızımızın da annesi simental. Bunun da annesi simental. Bunun da annesi simental. Babaları da simental bunların. Bunun annesi yerli cerse, babası simental. Bu da simental, anne baba. Bu güzel kızımız kıvırcık marul. Anne baba büyük ihtimalle simental, bunu aldık. Kendimizden değildi. Bu buraya gelince aşırı çok güzeldi. Böyle kıvır kıvır çok güzel tüyleri vardı. Bir hastalandı bu çocuğum. Hastalanınca biz buna iğne tedavisi uyguladık. Sonra bütün tüylerini atmış. Yeniden tüylerini çıkartır büyük ihtimalle. Böyle gezmez yani, değil mi? O yüzden şöyle kıvır kıvır çok güzeldi inşallah. Tamam. Bunun annesi de yarı simental yarı mantofon gibi bir şeydi. Bu da merada ikiz buzağlarımız olmuştu ya, hatırlıyor musunuz? Biri dişi biri erkek. Dişisini sattık. Bu 10 tane kızın yanına bir tane erkek koyduk. 9 tane pardon. Bir tanesini yukarı götürdük. 2, 4, 6, 8, 9. Aynen 9 tane kızın yanına çocuğu koyduk. 10 tane çocuğumuz var. Bunlar meraya çıkacak.
Yumurtlamış hem de 2 tane. Ama bu 2 tane biri dünden olması lazım. Oğlumuz yememiş. Aferin sen çocuğum. Yumurtanın güzelliklerine bakın ya. Kahvaltı yapsaydık şey yapardık, yerdik ama artık sahurda. Cebimize koyalım. Ne oldu? Yumurtalarını aldım diye mi kızıyorsun bana yoksa? Şimdi tavukları açacağız. Bunlar hepsi çıkacak. Gelin. Bakalım akşama kaç tane yumurta olacak. Akşam yumurtaları toplarız hep beraber. Çık kız hindi. Kış kış kış. Kapıyı açacağım, çıkın.
Ha, bu bakarsan hayvanın içini şey yapıp düzenle. Boğaya gelmesi için iyi olur.
Şimdi bizim bir tane kabak güzel bir simental düvemiz var. Hiç doğum yapmamış. Ama bunun kızgınlığa geldiği belli olmadığı için bir tane iğne ile hap atacağız. Bakasel atıyor. Bir tane de veterinerden bir iğne aldık. Kaç gün sonra belli ediyor baba?
5 gün sonra belirli.
5 gün sonra belli edecek kendini. Kıvırcık güzel bir hayvan.
Damızlık ziyan olmasın kurbanı.
Bu ithal herhalde değil mi? Annesi mi ithaldi?
Annesi ithal geldiği için bunlar kızgınlığı belli etmiyor. Boğaya geldiğini. Normal hayvanlar gibi olmuyor. Biz de takip etmeyince anlayamayız.
Tamam. Dikkat et. Bir de zincir onun biraz büyük zincir olacak. Dar gibi geliyor sanki bana.
Tüy mü var altında yoksa?
Yok, büyük.
Tüy varsa suluyor ya.
Evet, düğüm var.
Şunu bak değiştir. Alo.
Hoş. Gel sen yürü kız. Hoş.
Gelin bakalım tavuklar. Bakalım ne kadar yumurtladınız. Dur kapanma. Buraya bazen bütün yumurtayı buraya yumurtluyoruz. Bazen hiç yumurtlamıyoruz. Bugün bir tane var. Buraya da yumurtlamışsınız bayağı maşallah. Pırıl pırıl yaz geldi ya. Artık yumurtalar pırıl pırıl olunca çok mutlu oluyorum ya. Aa, şu çift sarılı olma ihtimali var. Bayağıdır çift sarılı yumurta yemiyor. Maşallah kızlarıma benim. Oh, daha burada var. Ne güzel yapmışsınız kız böyle. Hilal şeklinde. Galiba almayacak.
Acıktım vallahi kızlar, siz böyle yumurtaları güzel güzel görünce. Cebimde de var 3 tane. Dur, bir taneniz de yere yumurtlamış. Dedi yere yumurtluyor bizim kızlar. Buraya yumurtlamış. Yere. İnşallah yumurtaları kırmadan güzel güzel giderim yavaş yavaş. Kızlar çekilin bakalım.